Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 19 Kasım 2024 Salı. Görüldüğü üzere saatler 19.30 sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu AGROTECH Yüksek Teknoloji ve Yatırım Anonim Şirketi hissesi Agrot olacak. Bugünü nasıl geçirdiği istatistiki verileri ne durumda, alanı satan AKD'si nasıl, bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekiyoruz. Agrot bugünü yine kayıpla geçti. %1,89 seviyesinde düşüş gördük. Bugün BIST 100'de de genel olarak bir kayıp vardı. %1,73'te BIST 100 düştü. Dolayısıyla Agrot'taki kaybın bugün BIST 100'e paralel olduğunu söylemek yanlış olmaz. BIST 100 endeksi günü 9232 puandan, Agrot ise 11 lira 97 kuruş seviyesinden kapattı. Agrot'ta bugün görülen en düşük rakam 11 lira 93 kuruş. Hissede görülen en yüksek rakam 12 lira 32 kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalaması 11 lira 5 kuruş oldu. Pardon, 12 lira 5 kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalamasının 8 kuruş kadar altında gün kapanışı yaptığını görüyoruz. %1'e yakın. Hacmine baktığımızda 15 milyon 104 bin lot hacim yapmış hisse bugün. Bilindiği üzere halka açık konumda 300 milyon lotu var. Bu 300 milyon lotun yaklaşık 20'de 1'i, %5'i hacme konu olmuş. Yani 15 milyon 104 bin lot. Biraz önce de söylediğimiz üzere bu 15 milyon 104 bin lotun TL karşılığı 182 milyon 32 bin lira olarak gerçekleşmiş. Hacim rakamı dikkat edilirse düştüğü görülüyor. Daha yüklü hacim rakamları vardı. Son dönemde 300-400 milyon liralara kadar inmişti ama daha önce daha da yüksekti. Bugün ise 182 milyon liraya kadar indiğini görüyoruz Agrot'taki hacim rakamının. İstatistiki verileri bu şekildeydi. Bir kap bildirimi geldi kapanışta açıkçası ama normalde rutin bir kap bildirimi, yine de değinelim, değinmek istedim kısa da olsa. Agrotech'in kamu aydınlatma platformuna girdiğinizde bildirim sorgu dediğinizde tüm bildirimler diyoruz. Son bir haftayı seçelim ve bugün seans kapanışında saat 18.15'te halka arz fiyatının belirlenmesine esas alınan varsayımlara ilişkin gerçekleşme ve değerlendirme raporu denilmiş. Şu PDF'e tıkladığınızda yan ekranınızda şurası açılacak. Ve AGROTECH Yüksek Teknoloji ve Yatırım Anonim Şirketi'nin 2024 yılının ilk 9 ayı içerisinde, yani ilk 3 çeyreğine dair halka arz fiyatının belirlenmesine esas alınan varsayımlara ilişkin değerlendirme raporu 5 denilmiş. 5. rapor.
Yani şirket halka arz edilirken ne öngörülüyordu, ne planlanıyordu, bunun ne kadarı nasıl gerçekleşti? Buna yönelik olarak kısa bir rapor. Öncelikle halka arz fiyatının nasıl belirlendiği, nasıl tespit edildiğine yönelik olarak halka arz öncesindeki halka arz izahnamesinde yer alan bilgiler tekrar burada verilmiş. Zaten bunları halka arz izahnamesinde öğrenmiştik. Ardından nasıl değerleme yapıldığı, halka arzda pay başına fiyatın 6.52 olarak bulunduğu, buradan %20 oranında halka arz iskontosu uygulandığı hatırlatılmış ve 5 lira 21 kuruştan halka arz edildiği ifade edilmiş. Sonrasında da esas bu raporun konusu olan tahmin ve gerçekleşme verilerine geçilmiş. 2024 yılı için satış hasılatındaki tahminin 913 milyon lira seviyesinde olduğu ifade edilmiş 2024'ün tamamı için. İlk 3 çeyrekte bu beklentinin 685 milyon seviyesinde olduğu ifade edilmiş. Gerçekleşmenin ise 2 milyar 146 milyon seviyesinde olduğu ve dolayısıyla beklentilerin karşılandığı, hatta üzerine çıkıldığı %313 oranında beklentinin gerçekleştiği ifade edilmiş. Bu olumlu elbette ama olumsuz olan kısım şu: satışların maliyetindeki beklentinin gerçekleşme oranı ise %500'ü aşmış. Görüldüğü üzere satışların maliyeti 512 milyon lira olarak yıl boyu için tahmin edilmiş. İlk 3 çeyrek için 384 milyon lira olarak tahmin edilmiş. Ancak satışların maliyeti 1 milyar 971 milyon lira olarak gerçekleşmiş. Yani neredeyse satış hasılatını yakalamış. Arada 150 milyonluk bir fark kalmış diyebiliriz takribi. Daha da negatif olanı ise şu: 2024 yılının tamamı için faaliyet karı 389 milyon lira olarak öngörülmüş. 2024'ün ilk 3 çeyreği için 292 milyon lira faaliyet karı elde edeceğini tahmin etmiş şirket. Gerçekleşmeye baktığınızda 40 milyon lira zarar. Yani bu nasıl bir tahminin yanılmasıdır? Siz diyorsunuz ki 2024'ün ilk 3 çeyreğinde 292 milyon lira kar elde edebiliriz. Faaliyet karı, sonuç geliyor 40 milyon lira zarar. Bu durum sadece Agrot özelinde de değil maalesef. Dünkü Reader videomuzda da Reader'ın benzer bir raporu vardı. Orada da benzer eleştiriler getirmiştim. Yine daha önce Tarkim'de benzer bir rapor yayınlandı örneğin. Orada da gerçekleşme %10 seviyesinde gerçekleşti. Yani diyorsunuz ki ben seni 10 lira kazanırım. Altını çiziyorsunuz, bakıyorsunuz 1 lira kazanmışsınız. Yahut işte buradaki örneği olduğu gibi seneye diyorsunuz 300 lira kazanırım. Altını çiziyorsunuz 40 lira zarar etmişsiniz. Yani bu bireysel tahminler olsa, bunu ben söylesem, öteki söylese, beriki söylese bir anlamı olur ama koskoca şirket tahminlerinde bu seviyede yanılmamalı. Yine söylüyorum, bu eleştiriler sadece Agrot özelinde değil. Maalesef BIST 100'de, daha doğrusu pardon, Borsa İstanbul'un tamamında 600'e yakın hisse işlem görüyor. Bunların 400'ü 500'ü minimum tahminlerinde bu seviyede yanılmış. Bu seviyede yanılmaların bence Mantıklı bir açıklaması yok. Üstelik SPK'da gerek SPK nezdinde gerek Borsa İstanbul nezdinde bunların bir yaptırımının dahi olması gerektiğini düşünüyorum. Siz 300 lira kazanacağım diyorsanız amiyane tabirle gelecek yıl 300 kazanmazsınız da 200 kazanırsınız. 200 kazanmazsınız da 100 kazanırsınız. Dersiniz ki faaliyet karımız düştü ama şu nedenle düştü. Global çapta bir talep azlığı oldu yahut Merkez Bankası faizleri yüksek tuttu. Şu yatırımı yapacaktım yapamadım filan ama bir mantığı olur. Yani 300 lira kazanacaktım. Olmadı 100 lira kazandım. 50 lira kazandım. Neyse. 300 lira kazanacaktım ama 40 lira zarar ettim dediğinizde bence mantıklı bir açıklaması yok. Yine yukarıdaki tablo doğrultusunda aşağıda açıklamalar yapılmış. Satış hasılatının fiyat tespit raporunda yer alan tahminin üzerinde gerçekleşmiş olup %313 oranında artış göstermiştir denilmiş. Satışlarının maliyetinin %513 arttığı söylenmiş. Faaliyet karının ise fiyat tespit raporunda yer alan tahminin altında kalmıştır diye bir cümleyle geçiştirilmiş. İlgili verilere istinaden şirket fiyat tespit raporunda belirtilen tahmini beklentileri kısmen gerçekleştirmiş olup faaliyet karında gelecek dönemlerde daha iyi performans beklemektedir. İnşallah diyelim ama daha iyi performanstan kasıt ne? Yani eksi 40'ı mı sileceksiniz yoksa şu 300'e mi yaklaşacaksınız? Yıl boyunca tahmininiz olan 400'e mi yaklaşacaksınız? Buna yönelik olarak da öngörüler içeren altı destekli cümleler kurulması daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Bu eleştirileri de yani gözümüz gördüğü için yapmak durumundayız. Sonuçta gördüğümüzü söylemekle mükellefiz diye düşünüyorum. Geçelim bugün AKD'sine. Hissede kim almış, kim satmış bugün özelinde. Agrot'ta 19 Kasım 2024 Salı günü yani bugün alım tarafında ilk sırada TEB yatırımı görüyoruz. 258 bin lot almış. İş yatırımdan 252 bin lot alındığını görüyoruz. Vakıftan 176 bin lot, Ak yatırımdan 163 bin lot, Midas'tan 121 bin lota yakın, diğer aracı kurumlardan da 664 bin lot alınmış. Satış tarafında Info Yatırım 451 bin lotla ilk sırada. Marvaş 245 bin lot, Bofa 215 bin lot, Ziraat 207 bin lot, Yapı Kredi 125 bin lot, diğer aracı kurumlardan da 391 bin lot satıldığını görmekteyiz. Aslına bakarsanız bir miktar alım tarafına hissenin dağıldığını görüyoruz. Şöyle diğer kalemi burada 391 bin lot çıkış, diğer kalemi burada 663 bin lot alış. Yani arada yaklaşık 270-280 bin lot fark var. Bu 280 bin lotun piyasaya dağıldığı anlamına gelir. Yani kısmi negatif bir AKD. Bu kısmi negatif AKD ile de ise %2'ye yakın günü düşüşle kapatmış. Kapanış tahtasına baktığımızda 10 kademe bazında 380 bin lot alım emri, yine 10 kademe bazında 220 bin lot satış emri olduğunu görüyoruz. Tahtanın tamamında 572 bin lot alım emri, tahtanın tamamında da 2.2 milyon lot satış emri olduğunu söyleyebiliriz. Daha önceki videolarımızda da değinmiştik. Yine grafiğinde farklı bir husus yok. Aynı şeyi söyleyeceğiz. 11.70'lere kadar sarkmıştı anımsanacağı üzere Ekim ortasında. Burayı umarım ikili dip yapar ve artık bu formasyon çalışır ve umarım bu ikili dibi kırmaz demiştik. Yine aynı şeyi söyleyeceğiz. Farklı bir husus yok. Bunu umalım. Mutlaka paranızı borsada işlem yaparken minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.